Ah Nevin, sana kıyıp vuramam. Ama bu işi telefonla hallederim.
Alo?
Alo, ben Barut Osman. Nevin, seni kimseye bırakmam.
<laughs> Nasıl bırakmayacakmışım bakayım? Ayol, Apti seni perişan etti.
Orasını karıştırma. Silah var elimde. Nevin, fiyatını söyle, para konuşuyorsa konuştururum.
Mesela 15 milyon veya 25 milyon. Beni satın alamazsın Osman. Sen de para ne arar?
Görürsün. Bütün servetimi ayaklarına sereceğim. Şimdi bankaya gidip paramı çekeceğim. Bekle, paradan sana yatak yapmaya geliyorum. İşte o kadar.
O ayı uçarak geliyor. Gene arabaya tosladı inek. Hey Allah'ım! <laughs> Ulan hep havadan ayaklarımın dibine düşüyorsun kereste. Bir seferde yerden havaya uçsana.
Apti abi! Bu ne dalgınlık abicim? Nevin yenge nasıl? Çarşıya alışverişe mi gidiyorsun?
Ulan Nuri, kafamı karıştırma.
Kafanı bilmem ama Osman'ı yine karıştırmışsın. Televizyonda gördük, parmağımızı ısırdık. Vallahi çok meşhur oldun be abi. Osman'ı ne biçim berbat ettin, helal olsun.
Osman benim için her zaman hap. Ama Nevin'in benim olması için para lazım, para.
Ben sana dedim abi, yakışıklılığın tamam, şöhretin de %100 tamam.
Ya para, orada iş yatar. Çünkü bizde para yok.
Çalıştın mı para çok abicim, yeni bir iş buldum. Banka ilanı dağıtacağız. 5'er yüz kağıdımız var.
Sahi mi? Ama Nevin bu kadar paraya evet demez.
Mesela sana kaç paraya evet der?
Bilmem, en az 4150 liraya evet der.
Orası da tamam. Günde 200 kağıdı bir kenara koyduk mu, Nevin Şenses 2 hafta sonra nikah memurunun önüne oturur.
Amma kolaymış ha.
Hı hı.
Birkaç hafta dişimizi sıkarız, oldu bu iş. Yürü Nuri.
Tabii abicim, hadi. Doğru bankaya şimdi.
Merhaba efendim.
Buyurun efendim.
Bütün paramı çekmek istiyorum, son kuruşuna kadar.
Bir miktar bıraksanız.
Hayır, hepsini Nevin'e yatıracağım.
Peki efendim.
Bu herifi bir yerden tanıyorum ya.
Abla, biz geldik.
Bu paraları iyi dağıtın. Bitirince sonra gelip iki parti daha alın. Şehrin her tarafını dolaşın, dalga geçerseniz paranızdan keserim.
Allah Allah! Demek banka fazla parasını dağıtıyor. İlk defa şahit oluyorum.
Bunlar reklam parası, üzerinde bankamızın ismi var, okusanıza.
Oku Nuri.
Sen oku Apti abi, senin okuman daha iyi.
Fevzi'ye okuturuz. O benden daha iyi okur. Hadi paraları torbaya koyalım.
Bunları bitirin, gelip sonra öteki paraları alın. Her posta için 500 lira, bu iş hareket ister.
Tabii, nerede hareket orada bereket.
Paranızı torbaya koydum, tedbir bakımından.
Ha, sen ha!
Ben ya! Ulan her gittiğim yere gelme demedim mi kereste? Bana bak, bugün reklam işim var, para kazanıp Nevin'i alacağım. Elimde kalmadan çabuk kaybol buradan. İşim olmadığı bir gün gel, güzel bir şekilde döveyim.
Ulan Apti, Nevin'in adını unut. O şu andan itibaren benim. Parasını da bastırıp alacağım. Bas git, sonra nerede istersen karşılaşırız.
Tepeme attırma, Nevin benimdir. Ona yaklaşma. Seni gene parçalarım.
Ulan hergele! <laughs> Oo, Apti Bey! Seni tekrar gördüğüme çok sevindim. Yarın akşam seni eve yemeğe beklerim. Hadi hoşça kal.
Ulan bu herifin bir türlü huyunu çıkaramadım. Önce üzerime yürüyor, sonra öpüp gidiyor. Manyak mıdır, nedir? Allah Allah!
Önce para yağmurunda yıkan hayatım.
Ah! Aman Allah'ım!
İşte Osman'ın aşkının en büyük gösterisi.
Ah!
Para yağmuru.
Oh, oh!
Para. Para.
Ah! Para yağıyor, para! Ay, ay Osman! Ne orijinal adamsın!
Al sana para.
Para, para!
Ben dediğimi yaparım. Tek sen artık evet de.
Ah! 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 Ah!
Ay Osman! Ay, ay ilahi Osman! Ay, ay! Çok yaşa! Ay!
Nevin? Nevin'i oynattın mı? Keşke bu kadar parayı birden ortaya atmasaydım.
Ayol sen bu parayla beni değil, bakkaldan bir paket tuz bile alamazsın.
Neden be? Burada 5 milyon var. Tuz gölünü bile satın alabilirim.
Al da bak avanak! <laughs> Bunların üstü para, altı reklam. Bir bankanın reklam parası bu. <laughs>
Ha? Bunlar? Bunlar reklam parası. Demek gene Apti. Milyonlarım şu anda Apti'nin elinde. Apti! Apti! Ağzıma sıçtın Apti!
Sahici para bunlar! Yüzlük para, yüzlükler, 500'lükler yok. Abi paralar!
Ulan şimdiye kadar hiçbir reklam bu kadar tutmadı ya.
Arkadaşlar parayı atan şu yukarıdaki adam!
Ulan Nuri kaç, bunlar bizi parçalar. Ulan Nuri, bir reklam parası için parçalayacaklar bizi. Allah Allah! Allah!